Lan Oğuzhan ya.
Efendim.
Üst katlar bitti sayılır kanka da yani bizim buraya bir usta da çağırmamız lazım bence.
Ya usta lazım da ben şuraya, bura biraz yamuk mu oldu ya?
Ya onu hallederiz sonra tuşları yaparız da şunun temelini sağlam atmak lazım.
Bakayım bakayım. Temelinde birkaç poşet falan var ama sağlam sağlam, sıkıntı olmaz.
Yani poşeti temel olmayanın neyse biz en iyisi kaçalım buradan ya, başımıza yıkılacak.
Neyse kafa paramız buna yetiyor zaten ya.
Aa, para demişken oğlum bizde iki tane tofaş var ya.
He.
Birimizinkini satsak ne olur lan?
Birimizinkini satsak tamam da yani benimkini satmayız umarım.
Yani şöyle baktığın zaman şimdi benim kırmızı tatlışımı mi satacağız Oğuzhan ya? Ya şu ya oğlum kırmızı kırmızı tatlış tatlış seninkini satalım ya.
Benimki daha güzel. Yok abi, benimki daha güzel.
Ama şu ikisine baksana, bende hem de karlık da var hem de ses sistemi de var abi şimdi. Yani benim arabayı satmak ayıp olur ya.
Benimki de stok, yazın arkadaşlar yorumlarda. Benimkini mi satak, bununkini mi satak?
Ya arkadaşlar bence hangisini satacağımızı siz de biliyorsunuz.
Satmam oğlum araba.
O yüzden çok fazla düşünmeye gerek yok.
Yok oğlum ya. Ya vallahi satmayak ya.
Ya Oğuzhan birini satmamız lazım ama.
Ya ama ağlayacağım ya.
Lütfen bak, o kadar buralara yerleştik, bu kadar güzel ev yaptık. Bitirelim şu evi de şunu satıp sonra yine alırız inşallah.
Alır mıyız lan?
Bilmiyorum, belki daha güzelini alırız.
Vallahi.
He.
Ben bu hurdayı zaten hiç sevmiyordum. Hadi satak lan.
Baba baba nanköre bak baba. Vay dönek vay.
Araba bana lan böyle.
Araba ne biçim araba ya, gel satak şunu ya.
Hadi lan kaç yeter lan böyle.
Hadi hadi.
Tamam al götür hadi, istemiyorum.
Hadi bin arabana gidelim hadi.
Biliyorum biliyorum, dur.
Oo, çalıştıralım şunu şöyle bir.
Haydi bakalım, çalıştı vallahi.
Vallahi Varex Marex taktırmışım ben de zaten. Benim araba modifiyeli diyorum sana ya.
Senin araba güzel de benimkini hiç sevmiyorum canım. Bunu iyi ki de satıyoruz kardeşim.
Lan oğlum az önce arabamı satmam bilmem ne yapıyordu şimdi.
Ne arabası oğlum ya?
Neyse. Şuradaki bisikletle dolanırsın artık Oğuzhan yeri geldiğinde.
Oğlum senin araban benim arabam. Benim arabam yine benim arabam. Konuşma yoluna git bak.
Lan bak vururdum da şimdi satacaksın diye bir şey yapamıyorum senin arabaya.
Oğlum ikimiz ortak bir şekilde kullanırız. Sen sıkıntı etme canım benim ya.
Mazot parasını verirsen kullanırsın kardeşim. Bu devirde vallahi ben tüp taktırmadım ya.
Tüplü değil mi? Benim araba tüplü. Takarak takarak. Bizde bir tane piknik tüpü var, onu takarak, sen rahat ol.
Oğlum piknik tüpüyle olur mu o iş?
Olur. Bizim Cafer yapıyor onu, sen rahat ol.
Ama sonra AVM otoparkına almıyorlar abi ya. Araba dışarıda kalıyor, çiziyorlar.
Oğlum biz fakir adamız, AVM'de ne işimiz var ya?
Oğlum zengin gözükmek için arada gidip dolanıp çıkıyorum ya.
Kardeşim hiç gerek yok öyle şeylere, gerek yok.
Niye oğlum, güzel oluyordu arada bir dolanıp çıkmak.
Fakiriz ama salak değiliz falan diyormuşum. <laughs>
Salağız oğlum biz ama işte sıkıntı orada.
Bunda 5 var mı lan? Geçmiyor değil mi?
Var var, geçir 5'e geçir.
Varmış. Geçirdim geçirdim.
Aman inşallah sadece 5'e geçirmişsindir Oğuzhan, dikkat et.
Kırmızıda da geçiyorum zaten, saç yok. Plaka kime girerse girsin.
Yapıştır, zaten arabayı satacaksın, cezası plaka sahibine gider. Anam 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 anam, ne yaptın?
Vallahi kardeşim ya, kime girerse girsin.
Geri zekalı mısın oğlum sen?
Ne yaptım ya? Ne yaptım?
Senin yüzünden vuruyordum benim arabayı da.
Nereye vuruyordun?
Adamın içine giriyordum, bağırsaklarını gördüm resmen. Ne yapıyorsun lan?
Allah Allah.
Aa!
Hiçbir şey yapmadım. İyi misin?
Benim araba bir taklaya geldi ya. Taklaya geldik. <laughs> Hadi devam.
Bas lan bas.
Basayım mı? Yok ben basmam.
Bas bas. Fazla basma da az yaksın kardeşim.
Tofaşıma yazık kardeşim, ben kıyamıyorum, basamam.
Oğlum niye yazık? Araba bu, basacaksın ya.
Arabayı zaten önden basmışım kardeşim, araba basık.
Hakkını vereceksin kardeşim.
Sürtmezse sıkıntıla kardeşler. Hani.
Hadi bakayım. Bu tutu pat pat etmiyor bu.
Benimki ediyor bak bak. Bu tutu pat pat pat.
Ay yavaş vuruldum falan.
Oğlum bizim kurşunlar plastik, sıkıntı yok, can acıtmaz.
Aga be, Sen neredesin ya?
Allah bas dedim bastım kardeşim ya.
Yetişemiyorum, gitmiyor bu.
At 5'e gidiyor. 5'te açılıyor araba 5'te.
5'e de attım, sen rahat ol kardeşim.
Ankara'nın Hüdayda. Lan ne yapıyorsun? Yavaş lan, kaç lan gidiyorsun?
193'te gidiyorum kardeşim.
Oğlum Tofaş'a sen ne motoru taktın? Vazgeçtim, benimkini satak ya.
Ben sana dedim piknik tüpü etkili diye ya.
Bekle lan, ben de yazılım modunu açıyorum. Şuradan şu tuşlara bir basayım da bak. Tak tak tak. Bekle oğlum, açtım yazılımı. Sen beni Tofaş'ı boş mu sandın diyeceğim de bu virajlar ne lan böyle? Oğuzhan sen neredesin ya ses? Vay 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 kardeşim dur bakayım, sen piknik tüpünü boşuna takmamışsın ya. Pikniğe mi geldin ya orada?
Pikniğe geldim ben ya. He he, gel sen de gel.
Vay geleyim de yani ters yönde kaldım kardeşim ya.
Buralar çok güzel yerler ya.
Sen nasıl indin oraya ya 2 dakikada?
Uçmayı keşfettim, uçmayı.
Buradan Oğuzhan'a alkışlıyoruz.
Fokus fokus bir anda da buradayım. Ya sen hep yetenek.
Oo kardeşim hop oradayım hop buradayım diyorsun ha.
Tabii ki biz sihirbaz değildik ama çok şeyimizi kaybettik kardeşim.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde
Hokkabaz bunlar, hokkabaz.
Bunu şöyle bir yanlaya yanlaya gideyim kardeşim. Yanlaya yanlaya bak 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 bak.
Kardeşim sen onları kaybetmedin. Onlar seni kaybetti kardeşim. Ver yanı.
konu. Aşk bir okul, sal yardan notunu. Öyle safsın ki çalamam kokunu.
Hadi bakayım, veremiyorum.
<laughs> Olsun olduğu kadar kardeşim.
Şurada şöyle bir
Öf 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 öf. Pat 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 pat. Anam! Aa, beni bırak.
Bir şey söyleyeyim.
Ha.
Ensemde bir tane kırmızılık oldu.
Ha.
O sen miydin?
Ha o bendim işte. Benim arabanın kırmızısı.
Adam enseme vurdu ya.
Ha, bugün cuma, enseyi kapa.
Allah Allah. Evet kapayım.
Lan harbiden bugün cuma bu arada.
İlkokul aklıma geldi. Harbiden ha. İyi denk geldi. Gel gel sollamaya gidiyorum gel.
<laughs> Geldim. Gelen var mı?
Gelen yok kardeşim yok.
Geliyor lan, geliyor lan, adam geliyor lan, Ozan lan. Ne yapıyorsun lan? Senin yüzünden çektiğimiz şeylere bak Allah'ım. Hoş geldin kardeşim.
Nereye geldik biz böyle ya?
Gördün mü arabayı?
Lan lan sana ne oldu?
Uçtum.
Allah. <laughs>
Oğlum belki ben de bir sihirbaz değilim ama çok özel hareketim var yani.
Biz buraya taşınmakla bence iyi etmedik. Oğlum bura nasıl yerler ya?
Oğlum ne cinli mekanlar ya, bu ne ya?
Geçmedi. Heh. Allah Allah.
Aa ben anladım.
Lan bir ev aldı kardeşim. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Senin plaka Hog ya.
He.
Harry Potter Hogwarts hani, anladın?
Dın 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 falan.
Allah büyücü.
Oğlum Harry Potter izleyesim geldi kardeşim bak şimdi.
Ben hiç izlemedim biliyor musun?
Bu yan sana gelsin, izlemeyi unutma tamam mı? Bak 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 bak.
Oy harbi ya. Ya biz iki geri zekalı ne yapıyoruz? Bunları satmaya gideceğiz abi ya.
Allah kahretsin. Ben var ya bu ülkenin belediye başkanı olsam bu iki gerizekalı ülke dışına çıkartırım. Direkt yani.
Oğlum zaten nereden geldiğimiz yeterince belli değil mi ya?
Harbiden ha şuna bak ya. Ay resmen rezillik rezillik.
Mezarlık var la burada, sesi kısla. Müzik açmıştım da sesi kıstım.
Sinir stres. Ha iyi ben de bana kızdın san.
Yok yok, sana niye kızayım oğlum? Arabanın sesini mi kısacaksın?
Ha değil mi? <laughs> Sonuçta ev aldık kardeşim artık ortağız değil mi?
Yani orta az orta az. Sen yapalım da göreceksin sen orta.
Sen bir bulaşıkları yıkama ben sana sorarım Zibidi Gonzales.
Ev. Ev bitsin, ben seni o zaman göreceğim ha.
Dönmüyor ki bu ya.
Ya ne demek dönmüyor? Mis gibi dönüyor araba. Arabanın hakkını veremiyorsan bırak kardeşim, git sat arabayı ya.
Satacağım zaten.
Ben de satacağım. Bu ne oğlum ya? İkisini de satalım, evi açalım. Bu ne kardeşim ya?
Harbiden ya. Fakirlik. Oo çok iyi anladım. Sen beni önüne al ya.
Görmedim lan.
Beni önüne al.
Geç bir bakayım.
Bak şu yanlama sana gelsin tamam mı?
Geç bir, ben de görmek istiyorum.
Bak şimdi izle bak.
Ha yine yatacak şimdi bak.
Bak.
Yine yatacak bak. Ha hadi izliyorum.
Bak.
Ne yapıyorsun şimdi?
Oy çok iyi yanlamadın. Gerçekten hiçbir şey. Aa, ne yapıyorsun? Oraya gitmiyoruz, oraya gitmiyoruz. Geri dön ya.
Bunda hidrolik yok, hidrolik. Ya iki gerizekalı yolda birbirimize nasıl çarpmayı becerdik?
<laughs> Tırcı abi kusura bakma. Vay şimdi gerizekalılar sizi.
Yabancı değilim ben, yeter.
Serdar kurbanın olayım.
Neyse arabayı sağ salim götürelim arkadaşlar. Satacağız zaten.
O zaman ben müziği tekrar açıyorum. Geç bakayım sen beni nasıl geçiyorsun şöyle. Bizdeki Tofaş kardeşim, Tofaş işte böyle.
Mısın? Bak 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 bak.
Fenasın, başa belasın ama viraj var, dikkat et. Aman ha, yatma yatma yatma. Oy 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 oy. Ay maşallah ne güzel gidiyor ya.
Ya geçen işte Tokyo Drift'ten aradılar. Oğuzhan yani etme eyleme lütfen gel kardeşim falan filan işte dedim ya ben gelemem yani beni uğraştırmayın dedim yani.
Bize sen lazımsın Oğuzhan dediler değil mi? Ha, derler tabi derler.
Ya aynen öyle yani yeni bir driftçi lazım dediler. Ben dedim yani gelemem kardeşim kusura bakma kusura bakma.
Bizim bir eleman var deseydin.
He.
Onu göndereyim deseydin. <coughs> Kardeşim hidrolik olmayınca zor dönüyor.
Paslanmışız kardeşim ya.
Kardeşim ver el freni, çek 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 çek.
Bak bak bak.
Oy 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 işte bu. Lan tam var ya.
Abi Tofaş'ta dağ yollarında yanlıyoruz. Biz daha ne yapalım ya?
Nereden geldiğimiz çok belli ya, harbi diyorum sana. Bir şey yok, iyiyim iyiyim, devam. Sen piknik tüpünü al da gel hadi, al gel.
Ben iyi değilim. Geliyorum bir dakika. Çalışmıyor.
Lan rüzgarımızdan ağaçlar yıkılıyor kardeşim burada ya.
Oğlum bu piknik tüpü yanmıyor. Şuna bir çakmak çak ya.
Dayı çakmak var mı? Arkadaş istiyor. Ne çakmağı gerizekalı. Bakıyorlar gerizekalı bir seni köpek. Adam bana ulti attı Oğuzhan ya.
Adamdan dayak yedin zaten. Yürü git lan.
Ya sen çok konuşma lan. Bir arabayı satamadık zaten. Ver yanı haydi.
Oy! Ne oldu lan?
Toprağa girince yanlama modu açıldı arabada ya.
Ben bile şaşırdım ha.
Tam göremedim ama yani duman attığını gördüm en son orada.
Duman atarız kardeşim. Duman duman.
Bizim kalbimiz temiz, egzozumuz pis kardeşim. Haydi eyvallah.
Rahmetli de sorulardı. Rahmetli görürüm ben seni ileride.
Aynen kardeşim aynen, görürsün beni ileride. Stoplarımı izlersin arkadan haydi.
Oğlum gidişe bak ya adam.
180 ile gidiyor. Ey maşallah Tofaş mısın be? Ama işte aracı satacağımız yere geldik lan. Nereye gidiyorsun? Oo! Ya oğlum arabayı satmadan bir sağ salim götürek ya.
Bana bir şey olmaz deme.
Yaptığı hareketlere bak ya. Ulan burası da baya büyük bir firmaya benziyor ha.
Burası nere lan böyle?
Lan zenginlere satıyoruz galiba Oğuzhan.
Lan Hogwarts'a mı geldik kardeşim yoksa ya?
Vallahi kardeşim bizi burada büyüleyip de arabayı çalmasınlar ya.
Vallahi alsın başına çalsın ya. Burası çok değişik bir yer değişik.
Kardeşim burada Hüseyinler de var ya. Oo Hüseyinler ne haber? Ya sana ne haber ya? Vallahi biz de ya araba satmaya geldik buraya. Kolay gelsin abi. Baba baba gidişe bak baba manyağa bak bak. Aa, oy! Allah'ım çok güzel yanladı lan.
Ya kardeş kendimi övmek yok.
Çok canım çekti. Ben de istiyorum. İçine arabaları çiftleştirdik.
İçime gir.
Bu ne lan böyle?
Evet. Şimdi yavru tofaş çıkacak, onu satacağız.
Yeni Tofaş geliyor. 2022 Tofaş değil mi?
Evet.
Şu evin önünde yanaşalım da gidelim içeridekilerle konuşalım Oğuzhan.
Oğlum burada ev mi var ya?
Görmüyor musun kardeşim burası ahır mı ev mi bir şey var işte. Evet arkadaşlar Tofaşları kıyıp satmak zorundayız. Yeni evimizi inşa etmek adına. Videoyu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Tamponu elleme lan.
Hadi hadi.
Lan yanına. Git içeridekilerle konuş anlaş gel hadi be. Bekleme burada.
Gidiyorum lan, gidiyorum lan. Ne yaparsan yap lan.
Lan içeridekilerle lan oraya değil oraya değil oraya değil.
Gidiyorum ben, tamam mı?
Şurada bir resim alayım lan. Ben bu resmi almazsam olmaz yani.
<laughs> Harbiden çok iyi. Oğlum araba çok güzel duruyor ya.
Tam resim almalık açıda bırakmışız bir de.